Şampiyon 3. testimize baktığımızda ilk soruda tablo verilmiş. Tabloda prokaryot, bitki ve hayvan hücrelerine ait özellikler verilmiş. Bunlardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Baktığımızda prokaryot hücrede çeper vardır. Merkezi koful yoktur. Doğru. Sentriyol vardır denilmiş. Bu yanlış. Bitki hücresi için baktığımızda çeper vardır. Merkezi koful vardır. Sentriyol yoktur. Doğru. Hayvan hücresine baktığımızda çeper vardır denilmiş. Yanlış. Merkezi koful yoktur. Doğru. Sentriyol vardır. Doğru. Bu durumda doğru olanlar E şıkkında verildiği gibi olmuş olur. İkinci soruda yukarıda verilen şekilde X, Y moleküllerin hücre zarından geçiş yöntemleri gösterilmiş. Bu iki yöntem için ortak nokta sorulmuş. Baktığımızda X molekülü çok az olduğu yerden çok olduğu yere doğru ATP harcanarak taşınmakta. Yani aktif olarak taşınmakta. Y molekülüne baktığımızda çoktan aza doğru protein kapıdan geçiş yaptığı için kolaylaştırılmış difüzyon yöntemiyle taşınmaktadır diyebiliriz. Ortak nokta ATP harcanması değildir. Bu aktif taşıma için geçerlidir. Moleküllerin hareketinin çoktan aza olması kolaylaştırılmış difüzyon için geçerlidir. Taşıyıcı protein ve ATP denilmiş, yine ATP aktif taşıma için geçerlidir. Küçük moleküllerin hareketidir. Her ikisi de zardan geçebilen küçük moleküller için geçerli durumdur, ortaktır. Ya da çözünme ile ilgili bir durum söz konusu değildir. Fosfolipid tabakasından geçseydi belki bununla ilgili yorum yapabilirdik. Dolayısıyla her ikisi küçük moleküller için gerçekleşir. D şıkkı doğru olur. Ribozom organeline ait özellikler hangileri kloroplast ve mitokondri için de ortaktır diye sorulmuş. Zarsız yapısının olması kloroplast, mitokondri çift zarlıdır. Tüm hücre çeşitlerinde bulunması yine kloroplast, mitokondri tüm hücre çeşitlerinde bulunmaz. Yapısında RNA ve protein, evet kloroplastta da ribozom bulunduğundan dolayı mitokondride de aynı zamanda kendi DNA, RNA'ları olduğundan dolayı da yapısında RNA protein bulunur. Dehidrasyon sentezinin gözlenmesi, protein sentezi olayı da bir dehidrasyon sentezidir. Dolayısıyla kloroplast ve mitokondride de protein sentezi gerçekleştiği için bunlarda da bu olay gözlenmiş olur. Dolayısıyla ortak nokta her üçü için C şıkkı 3 ve 4 olmuş olur. Dördüncü soruda hayvan hücresinde gerçekleşen olaylar verilmiş. Bu olaylar sırasında gözlenen değişimlerin grafiklerle eşleştirilmesi istenmiş. Öncelikle X olayıyla başlayalım. X olayı için düşündüğümüzde glikozun karbondioksite dönüşümü solunum olayıdır. Karbondioksit ve su oluşur. Su oluştuğundan dolayı hücrenin ozmotik basıncı azalmalı. Yani 1 numara.
Buna bağlı olarak ozmotik basınç azaldığı için turgor artmalı, emme kuvveti de azalmalı. Bunlar yanlış verilmiş. Hücre asitliğinin artması karbondioksit çıkmasından dolayı asidik bir bileşik olduğu için hücrenin asitliği artar. Dolayısıyla X olayı için 1 ve 4'ü söyleyebiliriz. Y olayına baktığımızda proteinler aminoasite dönüşmekte. Aminoasite dönüştüğü için bu sırada su kullanılmakta. Su kullanıldığından dolayı ozmotik basınç, hücrenin ozmotik basıncı artar. Ozmotik basınç arttığı için emme kuvveti artar. Dolayısıyla 2 numara doğru olur. Turgor basıncı bunlara zıt olduğu için azalır. 3 numara doğru olur. Hücrenin asitliği artar çünkü amino asit asit oluşmakta. Asit oluştuğundan dolayı asidik özellik artmış olur. Z olayına baktığımızda Z olayı yağ asidinden yağ sentezlenmesidir. Sentez sırasında su oluşacağı için su miktarı arttığından ozmotik basıncın azalması beklenir. 1 numara. Ozmotik basınç azalınca turgor basıncı artmalı ama 3 numara buna uymuyor. Emme kuvveti aynı şekilde azalmalı. Yine emme kuvveti buna uymuyor. Hücre asitliği yağ asidi azaldığından dolayı, yağ asidi kullanıldığından dolayı azalmalıydı. Yine 4. grafik buna uymuyor. Bu durumda sadece 1. grafik Z olayı için uygun. Dolayısıyla eşleştirmelere baktığımızda doğru cevap B şıkkı olmuş olur. Beşinci soruda hangisi kolaylaştırılmış difüzyona ait değildir diye sorulmuş. Moleküller çoktan aza doğru geçer. ATP gerekmez. Dolayısıyla kolaylaştırılmış difüzyon adından da anlaşılacağı üzere enerji harcanmaz, aktif taşıma değildir. Taşıyıcı proteinler görev alır. Küçük moleküller taşınır. Yoğunluk farkı önemlidir çoktan aza gerçekleştiğinden dolayı. Ama ATP harcanmaz. Bu kolaylaştırılmış difüzyona ait bir özellik değildir. B şıkkı olur doğru cevap. Altıncı soruda olaylar verilmiş. Bu olayların hangisi için ATP harcanmasına yani defosforilasyon olayına gerek yoktur diye sorulmuş. Buna göre düşündüğümüzde birinci olay %20'den 3'e kendinden olduğu için bunun için ATP harcanması gerekli değildir. İkinci olaya baktığımızda 5, 4, 4'ten 5'e doğru aktif taşıma yapmak gerekir. Bunun için ATP harcanır. Üçüncü olaya baktığımızda 10'dan 2'ye doğru glikoz geçişi kendiliğinden difüzyonla gerçekleşebilir. ATP harcamaya gerek yoktur. Dördüncü olaya baktığımızda 7'den 15'e aminoasit taşınmakta. Azdan çoğa o zaman aktif taşıma yapılması gerekir. Gerek yoktur dediği için enerji harcanmayanlar 1 ve 3 D şıkkı olur. Yedinci soruda hücre zarının yapısı verilmiş. Ökaryot bir hücrede numaralı yapıları sentezleyen organel sorulmuş. Baktığımızda fosfolipid tabakası, glikolipid ve glikoprotein gibi yapılar büyük moleküllerdir. Bu büyük moleküllerin salgılanması, sentezlenmesi Golgi cisimciğinde gerçekleşir. B şıkkı doğru olur. 8. soruya baktığımızda kloroplast, Golgi ve granüllü ER protein sentezi yapan Organellerde ortak olarak gözlenen nokta istenmiş. Kloroplast karbondioksit kullanarak hücre asitliğini azaltır. Golgi cisimciği glikoprotein gerçekleştirerek glikozları, proteinleri birleştirerek hücre asitliğinin azalmasına katkı sağlar. Granül endoplazmik retikulum yine protein sentezi aminoasit kullanarak ortamdaki asitliğin azalmasına olanak sağlar. Dolayısıyla hücre asitliğinin azalması üçü için de ortaktır. Peptit bağı sayısındaki artış kloroplast için söz konusu değildir. Ya da Golgi cisimciği için burada her zaman özellikle Golgi cisimciğinde peptit bağı kurulmaz. Endoplazmik retikulumda kurulabilir. Oksijen miktarının azalması denilmiş. Bu üçü için de geçerli bir durum değildir. Ester bağı sayısındaki artış belki Golgi cisimciği için geçerli olabilir. Azalış duruma göre bağ koparıp bağ birleştirmesi gerektiği için ama üçü için geçerli değildir. Ortak nokta hücre asitliğini artırmak olur. Dolayısıyla A şıkkı doğru olmuş olur. 9. soruda olaylar verilmiş, organellerle eşleştirilmesi istenmiş. Glikozdan karbondioksit üretme olayı mitokondriye ait bir olaydır. Karbondioksitten glikoz sentezi kloroplasta ait bir olaydır. Hidrojen peroksiti su ve oksijene dönüştürmek, yani zehirleri zararsız hale getirmek peroksizome ait bir olaydır. Glikozdan glikoprotein üretmek, büyük molekülleri salgılamak Golgi'ye ait bir olaydır. Bu durumda doğru cevap A şıkkı olur.